Rengeyiği. Domuz.
Boza güzel mi Ateş? Ayaz senin bozan bitti mi?
Domuz.
Ayaz bozan bitti mi?
Beç tavuğu. Beç tavuğu.
Portakal da bitmiş. Ay, iki tane kalmış portakal. Ateş bozanı iç.
Çiftlik hayvanları videomuz sona erdi. Yeni eğitici videolar için kanalımız Kidopedia'ya abone olmayı unutmayın.
Sevgili izleyenlerden soruyorum serisinin ilk bölümünde bugün Zekeriyaköy'deyiz ve karşımızda ilk konuğumuz Kubilay Aka.
Merhaba, hoş geldin.
Neler yapıyorsun bu ara?
Sete gidiyorum, diziye gidiyorum.